Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen videoda sizlere genel kültür genel yetenek sınavında çıkmış soruların tablolarının analizlerini yapmıştım. Bu videoda da sizlere eğitim bilimlerinin analizlerini yapmak istiyorum. Videoya başlamadan önce beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle eğitim bilimlerine başlarken ben gelişimi ele almak istiyorum. Şimdi gelişim psikolojisine baktığımız zaman ben yine sarı renkle boyadım önemli gördüğüm kısımları. Arkadaşlar bilişsel gelişimde bakın zaten üç tane kuram var, kuramcı var. Birisi Piaget, birisi Vygotsky, birisi Bruner. Şimdi Bruner'den hiç soru gelmemiş gördüğünüz üzere ama Piaget'den baktığınız zaman iki bin on dokuzda üç soru, iki bin on ikiden iki soru, konular dağılmış ama bunlar aynı konu başlığının alt başlıkları sadece. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Yine diğer konuları öğreniyoruz, diğer konuları çalışıyoruz ama arkadaş artık şu Piaget'i yala yut. Konudan ÖSYM takık bu adama. Niye takık? Çünkü çok güzel bir kuram ortaya koymuş. Çok kapsamlı bir kuram. Çok kapsamlı olduğu için çok fazla soru tipi üretilebiliyor. E haliyle çok da soruluyor. Burada baktığınız üzere Bruner'den soru çıkmamış. Bruner'i normal bir eğitim bilimlerinde P D R'ci olmayan bir insanı çok ilgilendirmiyor. Onunla ben uğraşayım. Bruner'i ben bileyim. Senin bilmene gerek yok. Piaget'i hallettin mi zaten Vygotsky'nin kuramı zaten o kadar zor bir kuram değil. Piaget biraz kompleks bir kuram. Çok fazla alt başlığı var. Piaget'i hallettiğin zaman burada baktığın zaman en az iki neti var. En az iki neti cebine koymuş oluyorsun. Ahlak gelişiminde ise bakın arkadaşlar burada da Kohlberg bir tık öne çıkıyor. Çünkü Kohlberg'in de kuramı, ahlak kuramı çok güzel bir kuram. Çok fazla soru getirilebilir bir kuram. İşte gelenek öncesi, geleneksel, gelenek sonrası kuramı. Buradan çok soru getirebiliyor ÖSYM. Piaget'den de gene soru getirdiği oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken Gilligan'ın ahlak felsefesi bir kere sorulmuş. Az önce dediğim gibi Gilligan P D R'cinin işi arkadaşlar. Sizin bunu Gilligan'ı o kadar detaylı bilmenize gerek yok. Net bir şekilde soru geliyor ya Kohlberg'den ya Piaget'den. Soru kaçırmamak için her detayını biliyor olman lazım. Burada da bu detaylara dikkat ettiğin zaman bir net de buradan geldi. Kişilik gelişiminde ise çok net, bariz bir şekilde Freud ve Erikson'ın kuramının ne olduğunu, nereden geldiğini, birbirinden farkını, tüm detayların aklınıza gelebilecek tüm detayları bilmeniz gerekiyor zaten. Çünkü başka soru tipi yok. Gördüğünüz üzere Adler'den getirmiş bir soru iki bin on dokuzda, hatta iki bin yirmide bir soru getirmiş. Onun dışında hep Erikson. Yani ne soracak Erikson? Çünkü çok güzel bir kuram var. Çok güzel soru tipi üretilebiliyor. Ne soracak ki başka? Burada insancıl kuram başka bir konuda yokluyor. O yüzden de burada gelişim psikolojisi adı altında yani insan gelişimini çok güzel özetleyen iki tane kuram var. Buradan soru getiriyor. Yani bunlara da dikkat edip her detayını ezberlediğin zaman iki neti daha cebine koydun. Şimdi öğrenmeye geçersek eğer, öğrenme kuramında zaten baktığınız üzere klasik koşullanmadan bir soru geliyor. Onu da genel olarak ilkelerinden getirmiş ÖSYM. Klasik koşullanmayı ilkelerini çok daha iyi bilsen bir tık daha iyi. Ama burada en bariz fark edimsel koşullanmanın ilkelerinden. Çünkü başka yerden bir kere soru sormuş. O da kaç sene önce. Ama ilkelerinden hep ÖSYM yokluyor. Bu konuyu tüm detaylarla bildiğin zaman en az iki net, gördüğünüz üzere en az iki net cebinizde. Onu da bitirdikten sonra Gestalt'a geldiğimiz zaman zaten Pragnanz yazarları durmadan onu sormuş ÖSYM.
Çünkü orada da başka soracak bir şey yok açıkçası. Çok güzel bir kuram Gestalt kuram ama burada da bu soruya takık durumda. Pragnaz sayısallarını cebine koyduğun zaman bir net daha gelmiş oldu. Onun dışında bilgi işleme kuramı çok geniş bir kuram. Orada çok fazla soruyu dağıtabiliyor ÖSYM. O bilgi işleme kuramını zaten tüm detaylarıyla gene öğrenseniz iyi olur ama burada spesifik olarak belirtebileceğim bir durum maalesef gördüğünüz üzere tabloda yok. Sosyal öğrenmeyi etkileyen faktörlerde gördüğünüz üzere ÖSYM takık durumda. Sosyal öğrenme ÖSYM'nin çok sevdiği bir kuram ve her sene soracak mecbur. O yüzden de buradan da bunu bildiğiniz zaman iki net, sosyal öğrenme kuramının her sene soru geldiği için tamamını bildiğin zaman üç net cebinde. Diğer öğrenme kuramlarının içerisinde de ÖSYM'nin takık olduğu kuram çok bariz bir şekilde belli. İnsancıl kuram. Yani insancıl kuramı da cebine koyduğun zaman tüm detaylarını öğrendiğin zaman insancıl kuramdan da bir soru kaçırmazsın. Bir net daha cebine girmiş olur. Öğrenme genel hatlarıyla bu yönde ki gene bu videoda da yanlarda toplam kaç tane soru geldiğinde de net bir şekilde görebiliyorsunuz zaten. Ölçmeye geldiğimizde arkadaşlar ölçmede çok bariz bir şekilde spesifik olarak ayrılan bir durum göremedim açıkçası. Ama ikinci ünite ölçme araçlarında bulunması gereken özellikler adlı konuda ÖSYM çok takık buraya da. Çünkü çok seviyor. Çok fazla düşürücü var. Mesela geçerlilik, geçerliliği, işte yapı geçerliliği, görüntü, görünüş geçerliliği bunları soruyor genelde. Baktığınız zaman ÖSYM bu konudan güzel düşürüyor. Çok da fazla soru soruyor. Bu iki konunun arasındaki ilişkiyi dediğim gibi tüm detaylarıyla öğrenirsen ya da ezberlersen ki ben öğrenmeden yanayım. Öğrenirsen iki neti cebine koydun gene. Ama maddi istatistiklerinde ise güçlük ve ayırt ediciliğin daha fazla soru geldiğini görebiliyorsunuz zaten yine sarı renkte ve Z ve T puanları, çünkü buradan çok bariz düşürücü sorular, çok gıcık edici sorular ÖSYM sorup öğrenciyi düşürebiliyor. Bana kalırsa zaten alanın içerisinde en zor ders ölçme dersidir. Çünkü çok fazla bilgi gerektiren yerleri olduğunu düşünüyorum. Çok fazla kafa karıştırıcı olan yerleri var. O yüzden de ölçme dersinde bu konulara dikkat ederseniz gene birkaç neti cebinize koymuş oluyorsunuz. Rehberlik kısmında ise rehberlik modellerinden gördüğünüz üzere her şekilde soru var. Yani bir tane net bir şekilde soru var. Rehberlik modellerinin ne, hangisi nedir, ne değildir, aralarındaki fark nedir? Adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Doğrudan sunulan rehberlik hizmetlerinde de net bir şekilde belirginlik var. Her sene yokluyor. Ne yoklayacak ki başka? Onun dışında da mesleki kariyer danışma kuramları her sene bir soru sorar. Burada da yani ben şey çalışan P D R olmayıp da işte Kronbolz'suz çalışan, Gottfredson çalışan insanlar tanıdım. Ha, ÖSYM onlar da sorabilir. Hiçbir şey demiyorum ama burada sorabileceği iki tane kuram var. Birisi Super, birisi Ginzberg ve arkadaşları. Yani benim fikrim burada Kronbolz ve diğer geri kalan kuramcılara bırakın biz uğraşalım. Siz Super'ı ve Ginzberg arkadaşlar bilseniz yeter bence. Ama gene de fikir sahibi, kulak aşinalı olarak diğerlerini de bilseniz fayda yok değil, fayda vardır. Yani arkadaşlar Super'ın kuramı gene dediğim gibi çok kapsamlı bir kuram. Çok fazla soru tipi çıkarılabilecek bir kuram. O yüzden tüm detaylarını ve Ginzberg'le kuramından farkını çok net bir şekilde bilirseniz bir soruyu cebinize gene koyarsınız. Devamı da bireyi tanıma teknikleri de gayet gene üç senedir sorduğu ve bundan sonra da soracağı bir konu. Çünkü çok güzel bir konu, işe yarar bir konu, işe vuruk bir konu. Biz P D R'ciler çok kullanıyoruz bunları. O yüzden sizin de bilmenizi istiyor ÖSYM.
Çok yokluyor. Bundan sonra da ben yoklayacağını düşünüyorum. Buradan dört neti cebimize koyduk. Şimdi Ö Y T kısmına geçecek olursak da zaten Ö Y T en çok sorunun geldiği yer. Burada da çok net bariz ÖSYM'nin sorduğu yerler var. Takık olduğu yerler gene var. Bunlardan birisi ders işlemi aşamaları, gördüğünüz üzere üç kere sormuş. Toplam dört soru sormuş. Ama onun dışında düşünme becerilerinden gördüğünüz üzere iki bin yirmi yılında üç tane soru sormuş. Geri kalan her yılda iki tane soru sormuş. Burada da dikkat etmeniz gereken zaten yaratıcı düşünmeyle girişimciliği şak diye bulacağınızı düşünüyorum. Yansıtıcı ve düşünmeli eleştirel düşünme. Hangisinde ne zaman ne oluyor? Hangisinden hangi öncüller varsa, hangi durumlar varsa yansıtıcıya, hangi durumlar varsa eleştirele gitmemiz gerektiğini güzelce çalışırsanız buradan da gene iki neti cebinize koyabileceğinizi söyleyebilirim. Onun dışında ÖSYM gördüğünüz üzere beyin fırtınasını çok seviyor. Konuşma halkasını gerçekten çok seviyor. Ben bunu denemelerde de çok görüyorum. Zaten en çok bunlara denk gelirsiniz. Bilişsel çıraklığı dört senedir soruyor. Çünkü bunun aşamaları var. İşte gene az önceki Super'ın kuramı gibi ya da Freud'un, Erikson'un kuramı gibi bir iki ufak detayı var. O yüzden ÖSYM bilişsel çıraklığı soruyor. Öğrenme modelleri ünitesinde ise tam öğrenmeyi çok seviyor. Çoklu zeka kuramını gene çok seviyor. Yani burada tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben burada şunu demiyorum. Bu derslere çalışın, diğerlerine boş verin ya da bu derslere daha fazla önem verin, diğerlerini unutun değil. Diğer derslere de çalışın ama konu çalışırken işte bilişsel çıraklık ne? Çok dikkatli çalış. Detaylarını öğren. İşte tam öğrenme nedir? Detaylarını öğren. Çoklu zeka nasıl geliyor? Detaylarını öğren. Yani daha da detayına in bu konular. Benim bu videoyu yapmamdaki temel amaç aslında bu. Devam edecek olursak program geliştirme dersinde, program geliştirme dersinde zaten beş tane soru geliyor. Bunların iki tanesi zaten felsefi temel eğitim felsefeleri, net bir soru geliyor. Bundan yani bu sene de soracak, seneye de soracak. Ondan kaçarı yok. Bu konu nettir yani soru çıkar. Bloom taksonomisi de zaten sorabilir, sormayabilir ama eğitim felsefesi burada net bir şekilde bariz görünüyor. Dikkat ettiğinizde program türleri ve eğitim programının ögeleri de şurada baktığınız üzere gene buradan da ÖSYM yoklamayı sevdiği yerler. Program geliştirmede net bir şekilde söyleyebileceğim bir tane konu var açıkçası. Materyal tasarımı dersine geldiğimizde ise Edgar'ın yaşantı konusu mecbur sormak zorunda. Çünkü ona göre hazırlanıyor çoğu materyal zaten. Onu mecbur soracak. Araç gereçlerin sınıflandırılması iki senede beş tane soru sormuş gördüğünüz üzere. Materyal hazırlama sürecini gene yokluyor. Bilgisayarda destekli öğretim materyallerini gene yokluyor. Şurada baktığınız zaman burada yirmi beş tane kare var. on altı tanesi dolu. Yani ÖSYM yüzde altmış dört oranla şu beş tane konudan soruyor. yüzde altmış dördü yakaladınız zaten şu an materyal tasarımında. Geri kalan yüzde otuz altısı da artık nereden gelirse. Materyal tasarımda aslında üç tane kare kaldı gördüğünüz üzere. Geri kalan da ÖSYM buradan soruyor. Sınıf yönetimine geçecek olursak sınıf yönetiminde gördüğünüz üzere zaten sınıf yönetimi yaklaşımları her sene bir tane net sorusu var. Öğrenmenin kişisel ve mesleki özellikleri son üç senedir ÖSYM yokluyor. İstenmeyen davranışlara müdahale yöntemlerini de ÖSYM zaten dört kere sormuş. Yani buradan da üç tane neti cebinize koyduğunuz sayabiliriz. Arkadaşlar sözün özü eğitim bilimlerine baktığımız zaman gelişim psikolojisinden altı soru, öğrenmeden altı soru, ölçmeden dört soru, rehberlikten dört soru, Ö Y T'den beş soru, materyalden üç soru, Program geliştirmeden bir soru. Yani net bir şekilde gördük ki toplamda yirmi dokuz soru yapıyor bu. Yani ben bu tabloyu kendime hazırlayacak olsaydım daha da fazla bu soru sayısını yükseltebilirdim ama ben en minimalden aldım. yirmi dokuz sorunun artık nereden geldiğini biliyorsun. Bu konulara daha fazla çalışman gerektiğini de biliyorsun ki yüzdeye vurduğumuz zaman sen artık bu soruların eğitim bilimlerinde yüzde otuz altısının ÖSYM hangi konularda daha fazla sorduğunu, hatta bazılarını kesinlikle sorduğunu biliyorsun. Yani artık senin yapman gereken bu süreçte, bu hazırlık sürecinde konular ilerledikçe bu tabloya bakıyorsun. Bu tabloda o konuya geldiysen eğer tüm detaylarını öğrenmek, üzerine çok fazla soru çözüp o konuyu tam bir şekilde oturtturmak, soruların yüzde otuz altısına cebine koyup daha fazla çalışıp yüzde altmış dördü için de efor sarf etmen gerekiyor. Bir de şunu eklemem gerekiyor. Bu tabloları ben e, aşağı yine bırakacağım eğitim bilimlerinin tablosunu. Bu tabloları ya çıktısını alın ya da bu tablolarda e, konuları ilerledikçe, konulardan ilerlemekten kastım şu, sadece videoyu bitirmek değil. Videoyu izledin ya da konu anlatımından izledin. Sorularını çözdün. Ondan sonra şu tabloları artık boya. Niye? Çünkü sen büyük ihtimal belli bir noktadan sonra konular yetişmeyecek mi? Acaba yetişir mi diye düşüneceksin. Öyle düşündüğün noktada hemen tabloya baktığın zaman sen nerede olduğunu göreceksin zaten. Şuradaki boyalı kısımlar arttıkça senin aslında çok fazla konunun kalmadığını, rahatlaman gerektiğini, bundan sonrasında işte olduğun duruma göre deneme ya da farklı şeylere yönelmen gerektiğini fark edeceksin ve kendini rahatlatacaksın. Bunun çıktısını alıp bir dosyaya koyabilirsiniz ya da direkt Excel üzerinden ilerledikçe, konular bitirdikçe bunları boyayarak kendinizi bu süreçte rahatlatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, eğitim bilimlerinin analizi bu şekildeydi. Yani ben dilim döndüğünce görebildiklerimi anlatmaya çalıştım. Siz de yine tabloyu indirip kendi analizinizi kendiniz yapabilirsiniz. Beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup beğen tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.